Sürekli Eğitim Merkezi'nden herkese iyi akşamlar. Onay Başaran Grup Tarım çatısı altında Organik Tarım Okulu ve Sürekli Eğitim Merkezi her çarşamba olduğu gibi bu çarşambada saat tam 21'de söz verdiğimiz gibi Sürekli Eğitim Merkezi'nde bir araya geldik, buluştuk. Bugün tabii gündemde siyasi olarak ve terör eylemi olarak çok tatsız hadiseler var. Dolayısıyla YouTube'da ve internet üzerinde sıkıntılar yaşandığı için bir de sanırım paket daraltması söz konusu. Dolayısıyla bu akşam aslında biz çok değerli Ferhat Ateş Hocam'la birlikte olup yine bu toprak tahlilleri konusunda ve bitki beslemeler konusunda aslında konuşacaktık ama bu paket daraltmaları ve internetteki sıkıntı yüzünden yayınımızda değil. Hasan Köse iyi akşamlar. Evet, Hasan Köse programımıza sürekli katılıyor ve bize sağ olsun destek veriyor. Dolayısıyla katılım belgesinden kendisine de ulaştıracağız. Hasan Köse, bir adres belirtirsen onu da göstereyim. Daha önce aslında sözünü etmiştik. Burada Sürekli Eğitim Merkezimizin bir katılım belgesi var. Halit Tekin'e ve bizim Erhan Uğurlu Giresun'daki arkadaşımıza katılım belgelerini yarın itibariyle postaya vermiş olacağız. Burada tabii amacımız hani programımız takip ediliyor ama konuyu da kendi aramızda netleştirelim diye Organik Tarım Okulu olarak böyle bir katılım belgesi hazırlamayı düşünmüştük. Buradan da bu katılım belgesini adreslere göndereceğimizi bildirmiş olalım. Evet, bu hafta aslında çok önemli konular var gündemimizde. Artık yoğun bir kış dönemine doğru gireceğiz ama sonbaharın özellikle son 2-3 gündür ciddi yağışlar aldı bölgemiz. Bu yağışların olması tabii sevindirici. Özellikle yüksek kesimlerde kar yağışının olması oldukça sevindirici. Birazdan aslında Sürekli Eğitim Merkezimizin bir sunumu var. Oradan da size bahsedeceğim ama özellikle bu yağışlar, sonbahardaki bu yağışlar çok kıymetli. Toprağın niteliğini arttırması, özellikle yaprak gübresi özelliğini taşıması açısından çok önemli. Bu sene püskül sayısı da oldukça fazla. Dolayısıyla bu sene ne kadar besleyeceğimiz çok önemli. Evet, üreticilerimizin kahverengi kokarcadan dolayı endişeli olduklarını biliyorum. Bu endişe haklı bir endişe. Geçen senelerde Biz karşılaştığımız hastalık ve zararlarla nasıl mücadele edeceğimiz konusunda belirli yöntemler belirledik ama bu kahverengi kokarca yeni bir durum. Aslında ben sahada çalıştığım dönem içinde birçok üreticimizle özellikle bu kozalak akarı konusuna ve mayıs böceği konusuna, fındık kurdu konusuna, bakteriyel yanıklık konusuna çok dikkat çekip uyarılarda bulunduk. Bunlarla mücadelemiz devam ederken şimdi bir de üstüne tabii kahverengi kokarca geldi. Ama çiftçilik faaliyetlerinin sürekliliğini bize hatırlatacak bir zararlı bu zararlı da. Aynen kozalak akarında olduğu gibi orada da küçücük bir akar zararlısı özellikle yağlı ve palaz cinsinde bize çok ciddi sıkıntılar yaşatıyor. Yılmaz Türkoğlu hayırlı akşamlar, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın programa katıldığın için. Özellikle bu programda tabii azot, fosfor, potasyum, mikroelement dengesi biraz bunlardan da söz edeceğiz. Ve önümüzdeki dönem özellikle bu topraktaki pH düzenleyicilerinin ve organik madde düzenleyicilerinin ne derece önemli olduğundan da biraz söz edeceğiz. Geçtiğimiz hafta çok güzel bir Samsun Tarım Fuarı'nda hocalarımızın da katıldığı bir eğitim vardı. Orada da ısrarla Rıdvan Kızılkaya Hoca toprak tahlillerinden, toprak tahlili sonucundan çıkan durumları değerlendirme konusundan bahsetti. Bu arada Yılmaz Türkoğlu toprak tahlili sonuçlarının çıktı. Dilediğin zaman buradan gelip alabilirsin. Onların değerlendirmesini de buradan yaparız. Onu da duyurmuş olayım. Evet, toprak tahlili hep diyoruz bir çiftçi sorumluluğu aslında. Çiftçinin tarım yaptığı toprakların niteliğini bilmesi açısından bu önemli bir sorumluluk. Karadeniz bölgesinde maalesef bu toprak sorumluluğu, toprak tahlili yaptırma sorumluluğu çok yaygın değil. Yani özellikle tabii budama deyince hepimizin aklına dal seyreltme ya da dip sürgün temizliği geliyor ama bizim budamalardan kastımız verim budaması dediğimiz uç budaması yapmak. Karadeniz'de bu uç budaması da çok yaygın değil. Son zamanlarda biraz farklı ekipten arkadaşlarla bir araya geldiğimizde yapmış olduğumuz çalışmalarla ve eğitimlerle, birebir eğitimlerle bunun da arttığını gözlemliyoruz. Tabii dönemsel olarak aslında budama mevsimindeyiz ve budama mevsiminde de bunun yaygınlaştığını görüyoruz. Dilerim önümüzdeki dönemde de toprak tahlilleri daha yaygınlaşır. Çiftçi aynen ayakkabı numarasının kaç olduğunu bildiği gibi ya da doktora gittiğinde kan tahlili verdiğinde açlık kan şekerinin kaç olduğunu bildiği gibi dilerim bir süre sonra da toprağındaki pH'ın kaç olduğunu, organik madde miktarının ne olduğunu, toprağın strüktürü dediğimiz yapısının ne olduğunu bilmek konusunda biraz daha çabalı olur diye umuyorum.
Dolayısıyla dediğim gibi toprak tahlili oldukça önemli. Toprak tahlilini biz açık arazide yaptığımız gibi, yani açık arazilerde kazdığımız 30 santimlik toprak tahlili çukurundan bir yamasından aldığımız toprak parçası üstünde yaptığımız tahlil gibi kapalı ortamlarda da yapıyoruz. Dizdar Mahallesi'nde yine bir toprak tahlili değerlendirme toplantısı gerçekleştirdik. Bu bizim için çok önemli. Mahalle muhtarları bu konuya önem gösterdikçe toplu halde nasıl mücadele edilecek konusu, sadece kahverengi kokarcayla değil, budamadaki eksikliklerle ilgili değil, kozalak akarıyla ilgili değil, toprak tahlili konusunda da topyekün bir mücadele gerekiyor. Neden? Çünkü aslında kullanılan gübreler, hangi gübreleri kullanmamamız gerektiği konusunda toprak tahlilleri bizi biraz daha aydınlatıyor. Bugüne kadar yaptığımız analizlerde görüyoruz hep bir analiz yapılmış ama çiftçi bazılarının çok farkında değil. Bakın konu gelmişken, yeri gelmişken buradan bir toprak tahlili örneği vereyim. Bu tahlilde tabii bizi şaşırttı. Bu tahlili bir iki kere yaptık ama toprağın özellikle pH, organik madde, fosfor, azot, potasyum dengesi oldukça bozulmuş. Dolayısıyla elimizde bir toprak tahlili olmadan çiftçinin nasıl bir yönelim içinde olacağını bilmesi biraz zor. Evet, bu Dizdar'da yapmış olduğumuz, mahalle bazında yapmış olduğumuz toprak tahlilinde üreticilerimize özellikle hangi maddeleri bu şu dönemde pH için, organik madde için neleri kullanmaları gerektiği konusunda da bilgiler verdik. Nihat Özden hayırlı akşamlar, çok sağ olasın, iyi akşamlar demiş. Biz dediğim gibi katı gübrelerden çok genelde sıvı gübreleri ve kök bölgelerine kök tetiğiyle uygulanış şekliyle öneriyoruz ama buradan da biraz sonra özellikle bu dönemdeki toprak tahlilinde karşılaştığımız konuları da konuşarak konuyu biraz şekillendireceğiz. Geçtiğimiz hafta konumuz çok önemliydi. Özellikle bu Ferhat Hocam'la yaptığımız konuda dedik ki, Mehmet Ali Yalçın Hocam'la yaptığımız toplantıda pardon, küresel iklim değişikliğine bağlı olarak karşılaştığımız sorunlar özellikle 2000'li yıllardan itibaren çok çeşitlendi. Özellikle göçün artması, yani bölgemizden göçün artması, Engin Küçük iyi akşamlar, ve karşılaştığımız en büyük sorunlardan bir tanesi de bu iklim değişikliğine bağlı olarak yaşanan bazı sıkıntılar.
Bizi neden zorluyor? Özellikle burada bir grafiğimiz var. Bundan da geçen hafta söz etmiştim. Karlı gün sayısı giderek azaldı. Deniz suyu sıcaklıkları giderek arttı ve karbon emisyonunda çok ciddi bir noktaya ulaştık. Bugün Orta Anadolu bölgesinden aldığımız bir haber açıkçası beni çok üzdü. Nedir? Özellikle Orta Anadolu bölgesinde serin iklim tahıllarının ekimin dikimin yapıldığı dönem Ekim ayında toprak sıcaklıkları 5 derece birden, hatta pardon 9 derece birden bir artış göstermiş. Bu tabii çok olumsuz. Biz fındıkta da benzer sorunu soğuklanma ihtiyacını karşılayamadığı için yaşıyoruz. Soğuklanma ihtiyacı neden sorunlu? Engin, internetle ilgili bir sorun var. Evet, internette bu akşam bazı bölgelerde sorun olduğunu biliyorum. Her yerde ulaşılamıyor internete. Çünkü bir alan daraltılması söz konusu bu terör eyleminden kaynaklı. Özellikle mobil telefonlardan bağlanan arkadaşlar için biraz sıkıntılı bir durum. Zaten ben çok da yayını uzun tutmak istemiyorum bu sene, bu akşam çünkü oldukça sıkıntılı ve problemli bir akşamdayız. Dolayısıyla iklim değişikliğinden söz ettim. Bizim bölgemiz maalesef hızlıca göç veren bir bölge. Genç nüfus çok azaldı. Kırsal nüfus azaldı bir kere topyekün. Azalan bu kırsal nüfusla birlikte bizim hayvan varlığımız ve dolayısıyla organik madde miktarımız azaldı. Yani eskiden köylerde çok yoğun bir şekilde büyükbaş hayvan bakılırken artık büyükbaş hayvan neredeyse köylerde yok gibi. Bu da nedir? Bizim organik madde ihtiyacımız olan ahır gübresini kompostlaştırarak da kullansak, söndürme yöntemini denesek de maalesef şu anda nitelikli ahır gübresine ulaşamıyoruz. Bu da toprakta organik madde yetersizliğine en büyük sebeplerden bir tanesi. Tabii yaşlı nüfus çalışma faaliyetlerimizi de çalışma alanlarımızda oldukça daraltıyor. Bizim bulunduğumuz bölge, bu koyu kahve, koyu renklerle gördüğünüz bölgede özellikle 58-60 yaş nüfus oranı fazla. Güneydoğu'da gördüğünüz gibi daha genç bir nüfus varken bizim bölgelerimiz oldukça yaşlı ve genelde de fındık toplama işçileri genelde Güneydoğu'dan bu sebeple de geliyorlar. Çünkü orada daha genç bir nüfus söz konusu ve giderek batıya doğru da yaşlı nüfus artıyor. Tarımsal alanla ilgilenen insanların ister istemez tarımsal faaliyette beden gücü gerektiği için belirli bir yaş aralığında olması özellikle çok önemli. Bu bizim bölgemiz için oldukça dezavantajlı bir durum.
Şimdi toprak dediğimiz materyal aslında NPK yani azot, fosfor, potasyum, 12 adet mineral, yani bunlar kalsiyum, magnezyum, kükürt, bor, klor, demir, manganez, çinko, bakır, molibden gibi bir sürü mikro element içeriyor. Şimdi şöyle bir durum var. Bizim topraklarımızda genelde bor, çinko ve demir oldukça eksik. Azot, fosfor, potasyum oranlarında da bir dengesizlik var. Neden? Azot genelde ilkbaharda ihtiyaç duyuyoruz ama kışın ihtiyaç duyduğumuz, özellikle çiçeklenme için gerekli olan fosfor miktarları yapmış olduğumuz analizlerde oldukça düşük. Bakın burada bir analizimiz var. Bu analizi, toprak analizini paylaşıyorum. Buradaki değerler hep düşük gözüküyor ama toprak gerçekten çok niteliğini kaybetmişti. Burada da gördüğünüz gibi fosfor oranı oldukça düşük. Tabii topraklarımızın niteliğinden öte strüktürü de önemli. Yani kirli mi, tınlı mı, kumlu mu, humuslu mu, orman toprağı mı? Bu açıdan da toprağın mutlaka analizde değerlendirilmesi gerekiyor. Bizim Doğu Karadeniz bölgesinin devlet su işleri, işte su kaynakları, toprak laboratuvarlarında yapılan genel bir çalışmada yüksek yağış almasından kaynaklı olan topraktaki pH miktarlarının çok düşük olması. Yani topraklarımız asidik nitelikte topraklar, asit nitelikte topraklar. Orta, hafif, yüksek derecede asit nitelikli ve tabii göçler dolayısıyla da topraklarımızda bakım olasılıkları, bakımla ilgili konular biraz ihmal ediliyor. Evet, Nihat Özden 8 Ekim 8'inde fosforla ağırlıklı olarak fosfor içeren bir sıvı besleme yapmış. Evet, özellikle bu Ekim, Kasım, Aralık dönemi Ocak 15'e kadar fosforlu gübrelerin uygulanmasıyla ilgili önemli. Dediğim gibi bizim Doğu Karadeniz bölgesindeki topraklarımızın genel niteliği asitli topraklar genelde, bu da beslenme sorunları yaratıyor. Özellikle işte fosforun emilimi gibi konularda bizi oldukça zorluyor. Şimdi tabii toprak dediğimiz yapı, burada gördüğünüz gibi fındık kökleri yukarıdan aşağı inmiş. Toprağın bir kesitini görüyorsunuz burada. Özellikle bizim için 30 santimlik üst kısım çok önemli. Fındık çok derin köklü bir bitki değil. Gördüğünüz gibi saçak köklü ve oldukça yoğun. Yani bir ceviz ağacı gibi ya da kazık köklü bir bitki gibi değil. Daha çok saçak köklü bir bitki fındık ve gördüğünüz gibi çok sayıda kılcal kökleri olan da bir bitki. Bizim topraklarımızda Biraz önce sözünü ettim. Yüksek yağış aldığı için, özellikle Karadeniz bölgesi yüksek yağış aldığı için topraklarımızda hidrojen miktarının artışına bağlı olarak asidik değerleri çok yüksek. Ve bakın burada aslında mikro elementlerin ve makro elementlerin genel dağılımı gözüküyor. Havada karbondioksit var. Bitki karbondioksitle besleniyor aslında ve oksijen veriyor yerine. Bu kırmızı karbondioksiti yukarıda görüyorsunuz ve yeşil olarak oksijen veriyor. Ama bunun yanı sıra buradaki tüm elementler gördüğünüz gibi bitki için kesinlikle lazım. Ve eğer bu elementlerden, özellikle mikro elementlerden herhangi biri eksik olduğunda ya da yeteri kadar olmadığında makro ve mikro elementlerin de bitki tarafından alınımı zorlaşıyor. Özellikle de bunu zorlayan iki sebep var. Toprağın pH dediğimiz gibi asitlik olması ve yeteri kadar organik maddenin olmaması. Organik maddede toprakta, özellikle bitkide, meyvede katı madde artışını sağladığı için çok önemli. Asitlik oranını burada bahsettim. Coca-Cola asidik bir içecek örneğin. Ama ayran aynı derecede asidik değil. Toprağın niteliğini, burada toprağın niteliğini özellikle belirleyen konu yağan yağmurlarla birlikte toprağın asidik seviyesinin artış gösteriyor olması, daha doğrusu düşük olması. Şimdi birkaç makro element, mikro elementten bahsedelim. Sonra da bu pH konusuna biraz daha ağırlık veririz. Bu normal bir gördüğünüz gibi domates fidesi. Ama bizim için domates olması, fındık olması, fasulye olması ya da herhangi bir meyve olması çok önemli değil. Evet, her bitkinin kendine ait toprak isteği vardır. Ama genelde azot, fosfor, potasyum, işte bor, çinko, demirin yaptığı işler bitkide hemen hemen aynı. Ve çok benzer, çok da büyük bir farklılık göstermiyor. Azot nedir? Azot vejetatif gelişmeyi arttırır. Yani dal ve yaprak yapar. Azotun genel özelliği dal ve yaprak yapıyor olması. Bitki uzaktan baktığınızda özellikle azotu yüksek yerlerde yemyeşil gözükür. Sanki yani diğer bahçelerden yüksek azot kullandıysanız yeşillik oranı daha da fazla gözükür. Ancak bizim topraklarımızda çok yoğun eksikliği olmasa da alınabilir azot oranlarında maalesef düşüklükler var.
Fosfor genelde çiçeklenmeyi arttırır ve kış dönemi için önemli. Tabii burada sizin bahçenizde bulunan bitkinin ne zaman çiçek açtığı önemli. Fındık bitkisi ne zaman çiçek açıyor? Şubat döneminde. Dolayısıyla bize fosfor Şubat'a kadar mutlaka topraklarımızda lazım. Tabii fosfor çok ağır hareket eden bir makro element. Dolayısıyla hızlıca kaybolabiliyor. Yoğun bir şekilde kullanıldığı dönemde de toprakta azalıyor. Tabii fosforun azalması demek çiçeklenmenin azalması ya da döllenmenin az olması demek. Bu yüzden de fosfor enerji metabolizmasında kullanıldığı için de metabolik fonksiyonları içinde gerekli olduğu için fosfor çok önemli. Potasyum genelde meyvede iç dolduran bir makro element. Yani burada domatesin eğer içi dolgun olsun istiyorsak potasyumlu gübreyi zamanında kullanmalıyız. Evet, Yılmaz Türkoğlu Ankara'da terör saldırısı dolayısıyla ben de şehitlere Allah'tan rahmet diliyorum. Programın ilk başında da belirtmiştim. Yaralılarımız var. Onlara da acilen şifa diliyorum. Bu akşam zaten söz verdiğim için saat 21'de bir arada olalım dedim. Yoksa aslında programı ertelemekti niyetim. Dolayısıyla bir bant daralması söz konusu. Burada ulaşamayan izleyicilerimiz işte bu sebepten olabilir. Ama zaten şu anda konumuz maalesef bu terör saldırısı ve problemli bir akşam. Ben de zaten çok uzun tutmak istemiyorum. Bir 10 dakika daha konudan bahsettikten sonra programı kapayacağız. Evet, bitkilerin renkleri de içerdikleri pigmentler dolayısıyla hangi konuda etkili olduklarını gösteriyor. Örneğin kemik sağlığı için kırmızı renkli sebzeler ve meyveler, işte turuncu olanlar için de yine bağışıklık sistemi için olanlar, yeşil olanlar toksik atıcı. Burada mesela biz ısırganı çok rahat sayabiliriz. Böyle bir tablo var. Bu tabloda gördüğünüz gibi mikroelementler bitkiden toprağa, topraktan bitkiye, bitkiden insana, insandan tekrar toprağa ve hayvana. Dolayısıyla böyle bir dolaşım var. Bu dolaşım da gösteriyor ki doğadaki hiçbir makro ve mikro element kaybolmuyor. Mutlaka bir dönüşüm içinde canlılar arasında, bitkiden insana, diğer canlılar arasında da dolaşıp duruyor.
Evet, internet dolayısıyla ulaşamayan arkadaşlarımız var. Bu tablomuz azot, fosfor, potasyum dedik. Her birinin ayrı özelliği var. Azot dal ve yaprak yapıyor. Fosfor çiçek açmaya, potasyum iç doldurmaya. Ancak toprağınızın pH seviyesi, bakın şuradaki toprak tahlilinde gördüğünüz gibi eğer toprağınızdaki pH seviyesi düşükse maalesef yeteri kadar azottan da fosfordan da potasyumdan da faydalanamıyor. Bir de organik maddeniz düşükse o zaman mikro ve makro elementlerin çoğundan toprak bitkiye bir geçiş sağlayamadığı için işte bizim farklı sorunlarımız oluyor. Yani bu sorunlar neler? Sararmalar, püsküllerin dökülmesi, fındık içinin gelişmemesi, bunların her birisi başlı başına çok önemli sebepler. Dolayısıyla toprağın pH seviyesi bizim fındık için 6,5-7 istediğimiz seviye. Eğer bu seviyelerde olursa azotu, fosfor ve potasyumu çok rahat kullanabiliyor. Evet. Hareketliler, hareketsizler, bakın gördüğünüz gibi azot, potasyum, magnezyum, fosfor, klor, sodyum, çinko, molibden, bunlar hareketli makro elementler. Hareketsiz olanlar da kalsiyum, kükürt, demir, bor, bakır, bunlar da hareketsiz elementler. Bu arada tabii ayrı ayrı bitki besin elementlerinin sembolizmaları da burada ekranımızda var. İletim borunlarında besin elementleri, bunlar tabii biraz ağır konular ama dolayısıyla bunları da bilmekte fayda var. Toprak tahlilinde burada da gördüğünüz gibi pH ve organik maddelerimiz düşük olduğu için toprakta azot ve fosfordan faydalanmak biraz zor oluyor. Ben burada çotanak fertili şu açıdan verdim. Aslında bu konvansiyonel tarımda kullanılan bir gübre, organik bir gübre değil. Ama bakın içinde 20, 12, 15, 2 magnezyum oksit, çinko ve bor var. Bu da bize şunu gösteriyor. Bu fındıkta bir ihtisas gübresi aslında çotanak fertil. Gübretaş'ın ürettiği ve tarım kredi kooperatiflerinde satılan bir gübre. Ancak bu gübrenin niteliğinde hem sıvı gübreler hem de farklı nitelikte gübreler var. Bizim elimizde bu içerikte, yani 20 azot, 12 fosfor, 15 potasyum içeren magnezyum oksitli, çinkolu ve borlu sıvı gübrelerimiz var çotanak fertile eşdeğer. Genelde de zaten havaların yağışsız durumunda biz gübreyi daha çok sıvı formda öneriyoruz.
Evet, fındık bizim için çok önemli. Gübreyi attığımız bant gördüğünüz gibi ocaktan 1-1,5 metre ilerisindeki 30-40 santimlik bant, buraya uyguluyoruz gübreyi. Bu fındık köklerinin açık hali nasıl yayıldığını gösteriyor. Genelde de saçak kökler gördüğünüz gibi 1-1,5 metre ileride. Gübre attığınızda siz direkt dip sürgünleriyle beslenebiliyor. Evet, fındıkta istediğimiz pH dengesi için tarım kirecinin uygulanması bu şekilde. Başarılı bir gübreleme için iz düşüm aralığını burada gösteriyoruz. Tabii bazı yerlerde özellikle bu su duran düz yerlerde kanal açmak çok gerekli olabilir. Toprakta su durması da bizim istemediğimiz bir durum. Ben buradan açıkçası şöyle bir yere geçmek istiyorum. Isırgan otu bizim için önemli bahçelerinde. Bu ısırgan otu ile ilgili konuda aslında daha sonra üzerinde çok duracağız. Isırganla ilgili çünkü çok önemli bölgemizde faydalanacak konu var. Şimdi organik tarım yapan üreticilerde genelde kullanılan bazı gübreler var. Bu gübrelerin niteliğinden de biraz bahsedelim. Burada toprağın özelliğini görüyorsunuz. İşte biraz önce bahsettiğim katı kısım dediğim yerde azot, fosfor, potasyum, bor, çinko, demir gibi katı kısımda bulunuyor. %25'i hava, %25'i de toprağın su. Dolayısıyla bizim istediğimiz organik madde miktarı da bakın burada %5. Yani humuslu toprak dediğimiz toprakta olması gereken organik madde miktarı. Toprağın fiziksel, kimyasal ve biyolojik özellikleri de var. Bunlardan da söz edeceğiz. Ben sağlıklı iletişim kuramadığımız için özellikle ulaşımda sıkıntılar yaşanıyor internet üzerinden. Bu akşamlık burada kesiyorum. İnşallah haftaya daha sağlıklı bir ortamda oluruz. Daha sağlıklı iletişiriz. Şu ana kadar katılan herkese çok teşekkür ediyorum. İnternetteki aksamalar ve sosyal medya erişimlerinin sağlıksız olması sebebiyle iletişimde problem yaşıyoruz. Çok da fazla kimseyi yormak istemiyorum. Haftaya daha sağlıklı inşallah görüşürüz. Şimdilik iyi akşamlar herkese. Sürekli Eğitim Merkezi'nden.